Biz bundan hiçbir hayır bereket görmemişiz ki neyini buna borçlu olacakmışız? Ben hiçbir şeyimi buna borçlu değilim. Ben ne zaman konuşmuşsam bedel ödemişim. Yani 50 yaşına gelmişim. Bu ülkede ben ve benim gibi düşünenler ne zaman konuşmuşlarsa bedel ödemişler. Ne iş yapmışlarsa bedel ödemişler. Sürgünler, hapisler, ölümler. Ben bu cumhuriyetin ne hayrını görmüşüm? Yani ben buna niye bunu bir iman haline getireyim? Tapınılacak neresi var benim açımdan? Konya'daki yoksul köylüye ne faydası olmuş? Zonguldak'taki işçiye ne faydası olmuş? Diyarbakır'daki Kürt'e ne faydası olmuş? Biz kavramını daraltmış, daraltmış, teke indirgemiş. Tek millet, tek mezhep, tek cinsiyet. Al sana Cumhuriyet'in tarifi. Erkek olacaksın, Sünni olacaksın ve şey olacaksın. Öbürü neydi ya, unuttum.
Türk.
Türk olacaksın. Neyini borçluyuk ya? Benim hiçbir borcum yok. Dünya kadar alacağım var bu sistemden. Dünya kadar alacağım var. Bana haram etmiş bu ülkede yaşamayı. Bu ülkede doğmak ben, sade bana değil yani. Neyini borçlu olacağım? Ki borcu olan ödesin. Ben insan doğuştan sahip olduğu şeyleri talep etmiş diye, eşitlik talep etmiş, adalet talep etmiş diye mi?